Evet, harmanlardan doğru bizim köyümüz Yaylım köyü. Eski ismi Kelahbur diye isimlendirilen köyüme vardım. Şimdi size etrafı gösteriyorum. Bu kısımlar yeni yapıldı. Bunlar en yukarıdaki bir köylümüz, aşağı sağ taraftaki amcaoğullarının, hemen ön kısımda bu kısımdakiler de bizim akraba talukatından kişilerin evleri. Şurası da babamın amcasının oğlunun evi. Burası da Engin Yeşilyurt, benim amcamın oğlunun evi. Rahmetli Mehmet Ali amcamın oğlunun evi. Evet. Çevremiz bu şekilde. Etraf böyle dağlar açık. Biz dağlarına diyelim. Çok fazla dağlık değil ama yine de bir dağlar var. Hemen şu minarenin arka tarafının o yaylamızın olduğu yer diye belirtiyorlar. O vadinin hemen alt kısmında sulama barajı var. Buradan belki duvarı görünüyor olabilir. Şöyle yaklaştırmaya çalışayım. Evet. Şu gördüğünüz duvarın olduğu yer sulama barajının olduğu alan. Dağlar bu şekilde. Şuradan karşı tarafa rahmetli Mehmet Ali amcam ve Ahmet amcamla birlikte hemen şu alana gidip piknik yapmıştık. Bir zamanlar aynen şurası. Şimdi rahmetli oldular. Allah rahmet eylesin. Köyümüz Yaylım köyü bu kadar bir yapılaşma yoğunluğu içerisinde bir düzensiz yapılaşma gibi görünüyor. Evet, tabii eski zamanlarda benim babamın yaşadığı dönemlerde veya onun öncesi gibi Rumlar veya Ermenilerle birlikte yaşıyorlar imiş. Evet, işte çevremizde böyle sizlere tanıtmış olduk. Şu an bulunduğumuz bu alan harmanların olduğu bir alan olarak geçiyor. Genelde köylülerimizin harmanları buradaydı. Ekinlerini burada yani hasat ederdi, şeyden geçirirdi. Sistemden buğdayını, samanını ayırır, ambarına atardı. Şimdi ise gördüğünüz gibi kimse böyle harman işi yapmıyor. Evet.
Biz de çocukluğumuzda şu hemen önümdeki evin alt tarafında çukurda kalan kerpiçten yapılmış bir ev vardı o zamanlar için. Şu anda o ev yok. Onun yerine bahçeler oluşturulmuş. Orada çocukluğum geçmişti. Önünde bir bostanlar vardı. Böyle önünden su akardı geceliğin. Camdan baktığım zaman 5 yaşları civarında hatırlıyorum. Camdan baktığım zaman kanaldan geçen suyun ayın vurduğu ışıklarla pırıl pırıl parladığı bir zamanlardı. Hemen şu evlerin sağından itibaren devam ettiğimizde aşağıda Cindereler diye bahsedilen bir bölüme geçiliyor. Oradan Danzut Altundaş istikametine yayan rahmetli annemle birlikte gittiğimi biliyorum. Çok iyi de hatırlıyorum. Evet. İşte köyün bütün alanı bu. Bu şekilde sizlere tanıtmış oldum. Bu önümüzdeki bahçeyi son belki 10 yıl veya 15 yıl civarı içerisinde yapılan konutların evinde etrafında oluşturulan bahçeler. Kayısı, vişne burada çok güzel oluyor. Diğer meyvelerden de dikilmiş, yetiştirilmiş. Tabii çok eskiden buralarda pek meyvecilik yoktu. Meyve dikmeyle ilgili bir hadise yoktu. Şimdi insanlar deneme yanılma şeklinde az da olsa kendilerine yetecek kadar bir şey oluşturmuş durumdalar. Bahçe, meyve bahçesi. Evet, bu arkamızdaki ev, bu da babamın amcasının oğlu Cevdet. Cevdet Yeşilyurt'un evi. Bu şu an arabamın ve şu an bu bulunduğum şu alan rahmetli babamdan bana kalan tek yer, kardeşimle birlikte bize kalmış olan yer. Şimdi artık nereye kadar gidiyor bilemiyorum. 300 metrekare civarında bir yer. Sonraki hemen şuradan devamındaki olan yer amcaoğlu Orhan'a ait. Onun da Ahmet amcamın tek oğlu. Evet, bu arabanın olduğu yer, şu gördüğünüz alan Bizim arsamız diyelim. Bakalım ya kısmet. Buraya ev mi yaparız, ne yaparız? Burası da Engin'in bahçesi. Gelir gelmez suladım buraları. Erikler de biraz var. Tutlar henüz daha olmamış. Başka ne meyvesi var? Kiraz var. Onlar geçmiş herhalde. Bahçede fasulye, domates, soğan. Arka tarafta kabak. Şurada çilek var. Çam ağaçları yetiştirmiş. İkindi civarı burada çok fazlaca bir rüzgar olur. Bugün biraz iyi gibi ama daha öncelerinde aşırı bir rüzgar ve soğuk olur. Şimdi ise fena değil. Evet, Engin'in evinin camlarını tam açalım şöyle geriye doğru. Şöyle dursun bakalım. Buradan çıkıyoruz. Eve doğru bir giriş yapacağım. Ve peşinden üst kata çıkıp yukarıdan doğru da sizlere evi göstereceğim buradan. Evet, burası amcaoğlunun mutfağı. Odalar, giriş kattaki odalar, lavabosu falan burada. Merdivenlerden şöyle yukarıya doğru çıkıyoruz. Evet, yavaş yavaş çıktık. Balkondan doğru. Evet, bu odadan, balkondan size köyü göstereyim. Kapıyı da açalım. Çıktık balkonumuza. İşte köy bu. Kelahbur. Meşhur Kelahbur. DSİ'nin barajı da görünüyor. Yazısı. Görüyorsunuz. Evet. Yaylım köyü. Kelahbur Yaylım köyü. İşte böyle. Hemen buradan şöyle uzak kısımları da ta Ecme'de diye bahsettiğimiz köy. Görüyorsunuz, yaklaştırdıkça netleşiyor. Gökçeköy olarak geçiyor tabii şimdi.
Evet, uzaklaşıyoruz ve tekrar kendi köyümüzü kadraja alıyoruz. Biraz gök gürledi vesaire ama yağmadı. Ufaktan bir çizi attı. Gökyüzü bulut kaplı. Umarım bir yağmur bereketi bu toprakları ıslar. Evet, işte bu kadar. Hayırlı bayramlar, hayırlı günler. Karşıdaki bizim mahallemiz diyelim. Mahallemizden köyün içerisine, merkeze doğru yürürken bu da bizim köyümüzün çeşmesi. Hemen üst tarafı mağara var. Çocukluğumuzda o mağaraya girerdik. Bayağı ileriye doğru da yürüyerek giderdik. Çok karanlık ve çamurdu bir zamanlar. Şimdi bir korumaya alınmış durumda. Köyün çeşmesi, su ihtiyaçlarının karşılandığı alan. Buradan çıkan su işte bu gördüğünüz yeşil ortamı oluşturuyor. Sulamada kullanılıyor. Evet, çeşmeden doğru şu anda köyün paharı, pahar diye isimlendirilirdi. Meydana doğru yürüyoruz. Tüm köylülerin buluşma noktası. Evet, evlerin arasından böyle yavaş yavaş geçerek bayramlaşmak için aile büyüklerine doğru evlerine gidiyoruz. Yaylım köyü meydanındayız. Cami, köy meydanındaki cami, tek bir cami var. Kelahbur, eski ismi Kelahbur olan, yeni ismiyle müstesna bir isim Yaylım köyündeyiz. Şu an kimse yok. Öğlen sıcağı, herkes bu sıcakta evlerinde anlaşılan. Biz de büyüklerimizi ziyarete geldik. Sakin bir köy, sessiz, temiz havası, küçük bir meydan ve buradan bizim mahallemizin istikametine doğru giden bir yol. Burası da akrabalarımızın, amcazadelerin evi.